Genç adam 3 yıl önce sırra kadem bastı. Kayıp ihbarı yapılan polis talihsiz adamın aile meclisi kararıyla öldürüldüğünü ortaya çıkardı. Ardından da dedektif filmlerini aratmayan bir operasyon başladı. Tam 13 zanlı çok ince bir detay sayesinde yakalandı. İşte 3 yıllık gizemin aydınlatıldığı o operasyon.
Ailesi kayıp sanıyordu ancak yasak aşk kurbanı olduğu ortaya çıktı. İddialara göre ilişkisi olduğu kadının yakınları tarafından aile meclisi kararıyla öldürüldü. Polis 3 yıllık gizem perdesini zanlılar arasındaki tek bir konuşma sayesinde kaldırdı.
Cinayetten haberiniz var mıydı?
Yok abi.
Kimin öldürdüğünü biliyor musunuz?
Yok.
Hakan Öner 34 yaşındaydı. 2013 yılının Ocak ayında kayboldu. Ailesi polise başvurdu. Ancak genç adam sanki yer yarılıp içine girmişti.
Hakan Öner'in ailesinin başvurusu üzerine Kayıp Şahısları Yakalama Büro Amirliği hemen çalışma başlattı. Öner'in irtibatları, telefon görüşmeleri ve çevresi mercek altına alındı. Bu esnada çok ilginç bir detaya rastlandı. Çünkü Öner'in evli bir kadınla ilişkisi olduğu belirlendi. Bunun üzerine o kadın da hemen takibe alındı.
Ekipler teknik takip başlattı. Bir yıl boyunca genç kadının eşi ve akrabalarının telefonlarını dinledi.
İddiaya göre genç kadının Hakan Öner'le olan ilişkisini kız kardeşi, daha sonra da aile fertleri öğrendi. Bunun üzerine aile meclisi toplandı ve Hakan Öner'i öldürme kararı aldı. Şüpheliler onu kaçırdı, evde öldürdükten sonra ormanlık alana götürüp orada parçaladı.
Cinayetin ardından zanlılardan biri diğerini polise ihbarla tehdit etti. Aradığı ipucunu bulan ekipler operasyonun düğmesine bastı. Genç kadın ve 12 akrabasını çapraz sorguya aldı. 3 yıllık gizem çözüldü.
Bir şey söyleyecek misin?
Öner'in cansız bedeni henüz bulunamadı. Polis yarın Arnavutköy'de arama çalışmalarına başlayacak. Zanlılarsa itiraflarının ardından adliyeye sevk edildi.